Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Athar Craft oynuyoruz. Girsin bir bu oyunu. Girdi. Giriyor yani. Play. Şimdi arkadaşlar ben e, Athar Craft'ta çok güzel bir ev yaptım. Onu göstermek istiyorum size. Dünya oluşsun bir. Hatta ben gece görüşü alayım ilk önce. Heh, şimdi daha iyi. Tamam. Arkadaşlar ben şöyle bir ev yaptım. Ee, güzel olmuş mu? Bakın iç, içerisi böyle. Şöyle içerisi. Bu da balkonu sayılır. Yani balkondan evden aşağı iniyoruz. Bu da çızır, cızırtı geliyorsa bir tane bizim zobanın üstünde çay pişiyor ondan. Balık tutma yeri yazdım buraya. Böyle balık. Oğlum ödümü patlattın gerizekalı. Neyse. Şurayı da eşyaları yok etme yeri. Sakın fazla yaklaşmayın çünkü çok sıcak yazdım. Ve burayı da benim e, acıktığım zaman buradan pasta alıp yiyeceğim işte. Ama şuraya bütün kapıların arkasında tuzak var. Bu kapının arkasında tuzak var. Sakın bu kapıyı açmayın. Kapıların hiçbirini açmayın sakın yazdım. Ama tuzak yok kandırmak için. Bakın bunun altına. Bak. Arkadaşlar bakın. Böyle bir şey yaptım. Reklam çıktı. Oğlum bu ne biçim ses ya? Ekran gidip geliyor. Lan oğlum bu nedir ya? Geç. Geç. İnterneti kapat. Okey. Elmas almışım lan. Neyse. İşte böyle bir sıralama yaptım. Ve bunun üstün, üstünde böyle kapatıyorum. Çok güzel. Yani sıralama değil de elmaslarımı falan oraya koydum. Ama benim şeyim böyle bakın. Uf, sıra bak.
Ee, ya benim kılıçlarım falan buradaymış. Ben de yok sandım. Oğlum boş şişeyle kırılıyor mu lan? Ha, boş şişeyle kırılıyor ama dolu şişeyle kırılıyor. Arkadaşlar bir dakika bak. Mesela şöyle ettim. Bak mesela ee, mesela şu yünü atacağım. Attım, içine giriyor. Ama içine girdiğim zaman zaten yok oluyor. Lav çünkü. Lavdan yakın yanıyor. Neyse arkadaşlar ben zaten e, şey zaten neye devam ettim? Şey e, evi birazcık güzelleştirmek istiyorum. Üst katı falan yani şey üst katını yapmayacağım. Ama şuraya çok güzel bir e, aslında ben ya ne edeceğimi bulamadım ki ya. Hatta bu oyunu, hatta bu evi nasıl yaptığımı anlatayım. Arkadaşlar ilk önce ben e, bu evin ben aslında evi ev etmeyecektim. Ev yapmayacaktım yani. Şunu ilk önce şunu yaptım. Saçma sapan bir şey yaptım öyle. Sonra benim aklıma ev yapmak geldi. Sonra bunun üstüne şöyle kos koskocaman böyle bir şey yaptım. Sonra bunun üstüne böyle e, benim şu ev var ya üstündeki, onu yaptım. Ondan sonra aşağı inilecek bir merdiven yaptım. İlk önce bloklarla e, şöyle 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 yaptım ve altını kırıp öyle bir şey yaptım. Sonra merdivenleri koydum. Sonra alttaki e, koyduğum blokları da şey ettim. Böyle bir hal aldı merdiven. Sonra e, sonra zemini yaptım ettim. Sonra şu di- şu direkleri koydum. Sonra şu şu ince camları koydum. Ondan sonra şöyle bir kapı yaptım. Sonra yerleri halıyla döşedim. Şuraya da e, yemek odası, yani yeme, yemek yemek için pasta yaptım. Ondan sonra e, burayı da yaptım böyle. Sonra bunun altına zaten o sandığı gördüğünüz, gördüğünüz onu ben yaptım. Ondan sonra e, ondan sonra eve ettiğim zaman şöyle bir hal aldı. Ondan sonra e, arkadaşlar sonra şöyle bir lav e, eşyaları yok etme yeri yaptım. Sonra şu e, balık tutma yeri yaptım. Zaten yazıyor. Zaten merdiveni de şöyle yaptım. Aşağı düşmemek için. Böyle. Çit ama buradan da düşebilirim. <laughs> Saçmalık. Arkadaşlar aklıma çok güzel bir fikir geldi. Havuz yapacağım bir yere. Bu evde en önemli şey havuz eksik. Değil mi? Şimdi ilk önce bir, iki, üç.
Şöyle büyük bir şey yapacağım. Bir dakika bekleyin, ben yapayım. Arkadaşlar şimdilik şöyle bir hale aldı. Ee, bunu biraz daha yapacağım. O yüzden videoyu durdurup havuzu yapıp geliyorum. Ee, şey yapacağım. Ee, ilk önce e, bu havuzu tamamladıktan sonra yarın yeni e, videoyu açıp e, videodayken suyu koyacağım. Birazdan görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Ee, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi şöyle şunları ilk e, hepimiz kıralım bir. Şöyle. Ay. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Benim bir tane eski telefonum vardı. Ee, hatta e, benim YouTube kanalım Serdar Serdar Akbıyık'tı. Aslında benim Serdar Can Akbıyık ismim. Kanalımda üç tane video var. Onları izlemeyi unutmayın. Öteki telefonda ama kanalıma o, o kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın ve bunu bu, bu videoyu da beğenmeyi unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Benim şu an yani yeni açacağım kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar toprakları bitirdik. Şimdi gelelim su işine. Şimdi su. Su, su, su. Kapıya gerek yok. Okey. Hmm, su kovası nerede lan? Heh. Şöyle boşaldım. Okey. Şuradan şöyle salayım aşağı. Oğlum olmadı mı lan bu? Olmadı galiba ya. Abi olmadı bu havuz. Vallahi bu havuz. Oğlum gitmiyor ya. Allah Allah. Bak havuza havuza gidiyor ya. Ama örümcek yüzünden başka bir yere koyacağım. Ya oğlum olmadı bu ya. Bir dakika. Şuraya şey boşalt. Şu kovayı al. Boşalt, boşalt, boşalt. Boşalt havuzu. Havuzu boşalt. Hop şöyle. Boşalt lan havuzu. Boktan oldu ya. Saçma bir havuz oldu. Öyle bir saçma bir havuz oldu ki. Evet bu arkadaşlar bu havuz olmaz ki. Baksana dibi ne güzel. Abi aklıma geldi işte. Şöyle yapacağım ya. Şöyle. Şöyle. Şöyle kat kat gibi yapacağım. Ondan sonra olur zaten. Zaten Oha. Oğlum şeyler nasıl birikiyor ya? Bak benim envanterimi dolduruyor şu e, bakır gibi şey. Ay kova, su kovası. Oldu mu bu? Oldu değil mi? Oldu mu? Ha, iyi oldu, iyi, okey, evet. Şimdi arkadaşlar gelelim şu kovaları eşya yok etme yerine. Şimdi lav yeri, heh, burayı. Suya gerek yok zaten. Da ben şu eşyaları boşaltıp geleyim. Evet arkadaşlar, e, boşalttım. Şimdi bunun etraflarını şöyle, olmadı bu. Hı. Hatta normal şöyle edem şimdilik. Zaten tekrar koyacağım. Kıralım bir şunları. Şöyle. Arkadaşlar bu videoya bir on bin like gelirse çok sevinirim. on bin like yapıştırın abi. Ve bu kamera kan, ay kanalım ay kanalıma abone olmayı unutmayın. Oğlum ağzım dolandı ya. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu bu videoyu e, beğenmeyi unutmayın. Bu videoyu zaten on bin like gelirse çok iyi olur. Ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bütün tüm bildirimleri açmazsanız belki benim kaydettiğim videoları görmeyebilirsiniz. O yüzden bence bildirimleri açın. Oğlum bozuldu la şu. Hı, tamam. Oh be oğlum mis gibi oldu ha, baksana. Oğlum müthiş müthiş mi oldu ha. Şimdi gelelim ne yapacağım. Şöyle bayağı bir uzaktan yapacağım. Oğlum zengin evi gibi oldu ha. Aslında zengin evi. Saçmalık. Neyse. Şöyle şöyle tamam. Şimdi ilk denememizi yapalım. Mesela şöyle çıktım, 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 çıktım. Okey. Böyle geldim ve hop zıpladım. Ama bunun bir bloğunu kırmam lazım çünkü çok uzun oldu. Okey. Tamam, böyle de çirkin oldu ya. Ha işte şöyle çok iyi oldu.
Şöyle. Tamam, bayağı bir güzel oldu ama. Oğlum tavuk burnu gibi oldu. Şu merdiveni alalım da. Yalnız var ya arkadaşlar, şunun, e, şu beton gibi şeyler var ya. Onların ismi ne ya? Bu, bu Athar Craft'ta ya da e, Minecraft iki bin yirmide falan bu e, dillerde hiç Türkçe yok arkadaşlar ya. Yapımcılara da söylüyorum. E, bu Athar Craft'ı e, hem Play Store'a yüklesinler. Çünkü Play Store'dan kaldırmışlar. Ben Google'dan yükledim bunu. Yapımcılara da teşekkür ederim. Çünkü bayağı bir güzel olmuş. Çünkü bu oyun gerçek Minecraft'ta kopya. Ama sadece bazı eşyalar yok arkadaşlar. Aslında Minecraft iki bin yirminin aynısı ama sadece bloklara gerçek. Bakın mesela şu toprak zaten gördünüz. Mesela şu uzaktan gram bir. Bakın işte her şey aynı. Taş, meşale, ondan sonra elmas, elmas cevheri, elmas blok falan her şey aynı. Ne var? Yani zaten gerçek paralı Minecraft'la kopya bu. Kopya bildiğin kopya. Ama çok iyi bir oyun. Çünkü ger-, gerçek paralı Minecraft'ı yükleyeceğinize bunu yükleyin yeterli. Ama bu Athar Craft yüklemek için e, normal Google'a Chrome'ya yazmayın, o zaman yüklenmiyor. Google'a şey Athar Craft yükle, yükle yaz ya da indir yaz, fark etmez ama yükle yaz daha, e, daha çok geliyor. Athar Craft yükle, yükle yaz yazın arkadaşlar. Ondan sonra o o Athar Craft yük, yükleyi yazdığınız zaman e, şey bir tane seçenek çıkacak. O seç bir sürü seçenek çıkıyor zaten. İlk seçeneğe tıklayın. Sonra yirmi bir megabayt A P K U indirin falan yazıyor. O yeşil şeye tıklayın. Sonra aşağıda bir şey gelecek. Dosya indirilsin mi diyeceksiniz. O da ona da indir diyeceksiniz. Bir tek daha bir sayfa, bir tane daha bir şey bir şey çıkacak. Ben de çıktı çünkü. Bazılarınız da çıkmayabilir. Sen git bir. Ondan sonra zaten internetiniz ne kadar iyi ise o kadar hızlı doluyor. O yüzden eh. Arkadaşlar videoyu durdurmam lazımdı. Çünkü birisi geldiydi. Neyse devam edelim. Neyse gece oluyor şu an. Neyse hemen uyuyalım. Erken kalkan yol alır. Ama şu an yatamıyorum. Yatamıyorum oğlum, yatamıyorum lan. Ha şimdi yattım. <laughs> Tam sabah olacağı zaman kalktım. <laughs> Tam sabah olacağı zaman kalktım valla. Saçmalık oldu vallahi. Yes! Evet arkadaşlar, şimdi sabah oldu. Günaydın. Günaydın güneşciğim. Günaydın. Bugün, bugün günler nasıl? Çok iyi abi. Senin düğünün nasıl? Evet, benimki de çok iyi. Evin çok güzelmiş. Çok modern ev yapmışsın. Vallahi mı? Çok çok güzel. Çok beğendim. Tebrik ederim. Zaten sen bu evi yaparken seni habire e, saatlerce izledim ve çok güzeldi. Ha, teşekkür ederim. Teşekkür ederim Güneşciğim. Çok teşekkür ederim. Tamamdır arkadaşlar, Güneş'le konuştuk. Ama seslendirmeyi ben yaptım tabii ki. Ona etmeyin. Bir dakika. Arkadaşlar videomuza devam ediyoruz. Arkadaşlar e, bu videomuzda bu kadarlık yeterli. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoya bir beş yüz bin like gelirse çok mutlu olurum. beş yüz bin like gelirse ikinci bölüm çekeceğim. O yüzden kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.